Ayağa kalk. Ayağa kalk artık, bir kalk, evi bir dolaş, insanlar var mı? Küflendin orada, kök saldın be.
Anne. Anne ne yapıyorsun ya?
Kalkıyorsun ayağa, ben komşuya gidiyorum, ben gelene kadar.
Anne nein.
Oradan başlayıp oradan çıkıyorsun, her yeri yalıyorsun, camları siliyorsun, bu kapının üstündeki her şey.
Anne bu havada cam mı sileceğim?
Kes sesini. Kes sesini, tamam mı? Bunların hepsini katlıyorsun, ben komşuya gidiyorum, elimi de hiçbir şeye sürmem.
Oh. Ben tek başıma mı yapacağım alles?
Yeter, yeterin artık, ben, ben bunaldım.
Ben hepsini tek başıma mı yapacağım? Aa tamam.
Ben gidiyorum. Kes sesini.
Anne man.
Kes sesini.
Anne vallahi tam kalkıyor yapıyordum.
Kız ben beş saattir yoğum. Bunların bak şu şöyle oynamamış bile.
Yapıyordum. Anne vallahi yapıyordum.
Benim bu evde niye sözüm geçmiyor? Nerede kız?
Anne, anne tam yapacağım vallahi git yapacağım.
Nerede kız?
Anne tamam yapacağım.
Nerede kız? Anası.
Anne yapacağım. Tamam. Anne yapacağım.
Yapma kız. Ben kendi işimi kendim görürüm.
Anne tamam yapıyorum artık.
Ha yaparsın.